Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablamla Brawl Stars oynuyoruz. Ne yapıyorum? Hadi.
Yay! Woohoo!
Karakter seçeceğim. Bir de böyle en sevdiğim ikili. Evet. Başladık. Evet. Kolay gelsin. Arkadaşlar, videonun sonunda da ablamın hesabı var bir tane. Brawl Stars editleri atıyor. Onu göstereceğim. Ekrana bir yere yazarım artık. Oradan bakabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Evet. Ne? Kimse yok ki önümde oğlum.
Ya sıkıştı sandım diye.
Şuraya öldürdüm. Lowry attım arkadaşlar şimdi. Öldür onu. Hadi. Oğlum hadi. Oy. Onu topla. Topla. Ya Love topluyor sandım. Kusu öldüren.
Ne yaptı? Sen nereye gittin?
Kim?
Bas, bas,
Şurada işte.
Öl artık ya.
Ben öldüreyim lan. Hop öldür. Ben öldüreyim. Ben öldüreyim. Hadi arkadaşlar. Birinci olduk tabii ki de.
Tekrar oyna, tekrar oyna.
Ha.
Ya görelim mi?
Tamam be. Hadi. Kutuyu aldık. Oğlum alsana abi. Oy Miko. Şimdi bak. Miko çok zor. Sürekli atlıyor arkadaşlar. Maymun işte.
Yay! Woohoo!
Şöyle vurdum. Tamam, öldü. Miko.
Ne
Oğlum ben de geldim. Hop. Hadi. Öl. Aa, maymun yine gelmiş Miko.
Ne oldu? Benim arkadaş hangisi? Ne miydi?
Evet, sanırım öyle.
Yok.
Hadi öl. Ulan hani.
Yok. Yok yok yok.
Bu sefer de maymun doğdu. Miko da. Ya. Kimse de doğdu. Hemen. Abla öldüm. Şu an
İki yok sıkıntı.
Aman ya arkadaşlar.
Sus lan.
He, ben tekrar oynamadım. Kaç kredi? 50 kredi. Nani'yi açacağım arkadaşlar inşallah. Ne? Savaşçı seçiyorum. Dur şunu da enderlik yapayım ha. Ne seçsem? Ne seçeyim lan abla?
Hı.
Abla ne seçeyim?
Hı.
Edgar.
Whatever. Whatever.
Oğlum ben de şunu yapayım ya. Bir tane video çekmiştim. Bu ne?
Hı.
Ha, Edgar. Bu ne ya?
Sen dedim çekilsene de şimdi böyle. Hadi sen burada bu kadar uzun sürüyor. Girdin mi sen?
Tamam.
Let's go!
Nasıl bir şey?
Pat.
Yapacak bir şey.
Zorlayacaklar.
Let's go!
Yalnız birini
Şöyle. Sana arkadaşlar.
Ne var işte?
Sana sordum abi, sen getirdin. Al şunu da bari. O gücü atladı, ben de atlayayım. Neredesin lan? Kafana atlayacaktım lan. Ne ya?
Ben sende kaldım.
Tamam. Ve hadi. Olmadı. Bir buraya yap. Buraya yapsam.
Hadi.
Ya sen niye yüzüme yapıyorsun?
Tamam, buraya yap şimdi. Bir daha buraya yap. Buraya yap. Şura.
Tamam dur.
Bura.
Nereye?
Bura benim olduğum yere. Heh. Tamam. Oğlum hesaplaşma oldu, biz ne yapıyoruz? <laughs> Ya tamam, bir daha bura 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 bura.
Yok, dur bir. Dur bekle, şöyle yapacağım, buraya geleceğim.
Tamam. Oğlum ne yapıyor lan?
Pardon.
<laughs>
Neyse boş ver arkadaşlar. Biz biraz beceriksiz arkadaşlar.
Oldu. Abla yaptım. Tane. Öldüm abla. Ama ben kalbi yaptım abla. Hadi abla, 7 saniye kaldı ama. Ölmeyeyim olsun. 2 saniye kalmıştı. O.
Aa, keşke bekleseydim. Gitti gitti gitti.
Evet.
Tekrar oynayalım boş ver.
Tamam ha, ağlattın. Aa, ben eli kayıt alacağım. Oğlum sen tekrar oynaya basmıyorsun. Hadi.
Oğlum oğlum ne diyorsun lan?
Sen ne diyorsun lan? Evet.
Ay kayıt nasıl oldu?
We can do this!
Allah canım arkadaşlar, her zaman gibi. Neyse arkadaşlar, ben ablamın kanalı demiştim.
Oğlum tabela buraya gidin diye gösteriyor.
Ne?
Tabela şuraya gidin diye gösteriyor.
Onun kanalına da abone olup beğenmeyi unutmayın. Hadi bir daha kalp yapalım.
Bizim mallık seviyesi yeter mi?
<laughs> Tamam. Like. Ama ben bir kere yapmıştım.
Ha, tek at lan. Ya hep dibine giriyor manyak ya.
Tek attım lan. <laughs> Hadi. Tamam, bir daha bir daha. Bura. Hadi çabuk.
Bekle ben yapayım. Heh.
Hadi. Evet.
Oldu oldu.
Ama ben öteki oyunda, öteki maçta ben de yapmıştım abim. Onu da şey yapın lütfen. Abi ne yapıyordu? Neydi adı bilmiyorum. Unuttum. Bunu öldürürsek o şeyden de.
Yetmiyor ki bu öleceğim.
Oha, öleceğim ben. Görünmezim. Öldüm.
Burada beklemek Burada beklemek ister ama benim için
Vulgari. Ha? Neden? Kaplumbağa denen. <laughs> Doğdum. Abi bak. Kaçtı.
neyse.
Son anda kaçtı abi. Ben de öteki maçta yapacağım. Hadi.
3.
Oğlum Search ulan Search. Tekrar oyna.
Ya
Son tekrar oyna o seçeneği.
tamam ama karakter arasında. Gel. Ama bu sefer ben tamamlayacağım tabii ki de.
Aynen.
Tamam. Hadi. Şurada abla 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 abla.
İlk üç toplam gerizekalı.
Hayır tamam. Burayı bu köşeyi toplayalım öyle. Devam etmeyelim. Ha tamam bura bura bura.
Gel gel.
Ha tamam bura. Hadi.
Dur dur dur.
Geç be abi. Ya abla mal mısın?
Nasıl yapıyor geldi? Nasıl yapıyor?
Görünmezim. Geç be abi. Tamam. Abi hadi kay.
Dur dur.
Yo öldürdüm. Gel.
Şurada biri var sanki. Neyse gel.
Hadi kay.
Yine çok dibindesin bak.
Tamam bir daha.
Söylüyor ki. Aynen. Söylüyor ki. Bekle dur. Geliyor. Tekrar yapayım.
Ya.
Ne oldu? Birisi geliyor. Hı?
Tabii ki de hemen öldürüyoruz.
Bekle sen dur. Hah.
Yes. Baktık.
Şurada biri var lan. Bekle.
Su var. Öl. Öler misin lütfen? Ölebilir misin? Ölebilir. Miko. Miho geliyor Miho.
Boş yaptım.
Evet. Çok boş. Abi Miko çok sinir ya. Ben öleceğim.
Aynen direkt ateş edip durma yani.
Dibindeyken çok vuruyorum ben. Dibine girmen lazım. Miko.
Dur şunu artık ne yapıyorsun?
Lan dolmadım mı menzilim? Tamam ben çıktım.
Ben de çünkü sen hile veriyorum. Aa, tekrar oyna varmış bir tane son.
Aga be ama ben çıktım ha. Ve Nani arkadaşlar açmamıza çok az kaldı. 29 elmas verebilirim ama ben buna kostüm almayı düşünüyorum. O yüzden onu yapmayacağım. Evet şimdi abla aşamalı oynayalım.
Hayır.
O zaman 10 avı.
Hayır.
10 avı.
Mestan hayır.
Tamam ben ne seçsem?
Bunda kupa düşmüyor değil mi?
Ah.
İyi sen Frank al. Ben de şey alayım. Daniel.
Hangi kostümü seçsem?
Bilmiyorum.
Hiçbirini seçmeyeceğim. Kalsın. Tamam hadi. Zorlu kostüm. Ben bu arada son seviyedeyim. Bunu kazandık mı ben bitiyor benim bu görevim.
Benim de son bir görevim kaldı.
Bunu öldürdük mü? Ama ben bunu asla öldüremedim ya. Çok zordu. Hop. Yes baby. Abla öldün mü?
Bu nerede bize gönderiyor bunları değil mi?
Öldün mü? Ne oldu olamaz arkadaşlar. Hiçbir şey. Aa, öldüm.
Ben bu da öldüm.
Tamam.
Ya bu ne ya? Bekle ben bu aldım. Ben bunu böyle öldüm bilmiyordum.
Ulan, olmadı bu. Ben Frank seçmiyorum ya. Ben ne seçeyim biliyor musun? Ben Bull seçeceğim. Aha, şaka yaptım. Hadi. Geç abi, geç abi.
Oni-chan al.
Ne?
Oni-chan.
<laughs> Money-chan.
Oni-chan.
Hop yandan şöyle hoppa. Birisine
Onu da geri geri geliyor şu an.
neyler?
Okları.
Rico gibi. Oo, Rico seçseydim daha iyi lan ben. Aa, öleceğim, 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 öleceğim. Oğlum bana hiçbir şey demiyor lan. Bak şimdi gitti. Ula ula bu bu.
Ben bekle.
Hı.
Şampiyon oldum.
Ula.
Öldü.
Aa, gidemedik salak. Alamam.
Nasıl bir şey lan?
Ne? 13 ya. Şöyle hop. Gitti lan, kaçtı korkak. Şöyle hop yandan şöyle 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 şöyle.
Abla sen hiç ultimi attın mı? Çıldırma. Abla. Bu çıldırma. Bu ne canavarı?
Ya öldüm.
Öldün mü?
Arkadaşlar uçuyor zaten.
Ateş şey. Böyle vurdum. Öldüm.
Arkada ben
Hop vurdum. Kaç. Öleceğim. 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 Ha doğdum sonunda. Öleceğim. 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 Geliyorum. Deliye dönerse bizim işimiz bitti abla. Çok zor. Ölmüyor abla. Ben öldüm abla.
Ben kendim kaçıyorum.
Kaç bence de. Savaşma daha. Deliye dönmesine 27, 26, 25, 24, 24. Abla. Arkadaşlar videom bu kadar da abone olmayı unutmayın. Ablamın ismini de şuralara bırakacağım. Bay bay. Vurdum. Bay bay.
Vuracağım.